Benim annem rahatsızdı. iki bin birde ben acil gittim Türkiye'ye. Komada dediler, ölmek üzere dediler. Annemin kalbi durmuş, yetiş dediler. Ee, tekrar hayata çevirmeye çalışıyoruz. Ben tabii otobüsler falan çalışmıyor korona nedeniyle. Taksi bulmanın imkanı yok. Bir büsle geldim yani. Araçtan indiğimde yürüyemedim. Ee, sağ ayağım tutmadı. Hiçbir şey olmadı. Düşmedim, ayağım burkulmadı. Hiçbir şey yok. Kalçamdan itibaren yürüyemiyorum. Neyse acillik oldum vesaire. Geçici ilaçlarla durduruyoruz ama ilaçların hiçbir faydası yok. O gün oraya yetişememek, oraya ulaşamadım. Sonra oturdum, o güne döndüm. Sonra düzeldi. Bu çalışmadan sonra akımda ertesi gün çok azaldı. Sonra tekrar azaldı. Ben üç dört kere arka arkaya yaptım. Gitti. Şu anda doktor da hayret ediyor. Yani hiçbir şey yapmadık.